Merhaba. Kocakafa nokta org Gazi Hoca Çağdaş Çözüm E K P S kursları. Bugün üç Ocak iki bin yirmi bir. Yeni yılın üçüncü günü, pazar günü, pandemiden dolayı sokak kısıtlaması var. Herkese iyi pazarlar e, diliyorum. Önümüzdeki hafta eğer devlet üzerindeki tatil, daha doğrusu çalışanlar, devlette çalışanlar üzerindeki tatil şeyini atarlarsa yükünü E K P S S atamalarıyla ilgili bir çalışmanın içerisine girebilir. Biliyorsunuz Aralık ayı içerisinde herkese hayırlı günler, herkese hayırlı pazarlar. Aralık ayı içerisinde başta Çalışma Bakanı Sayın Zehra Selçuk Hanım, Zehra Zümrüt Selçuk Hanım olmak üzere alım yapılacağını, işte AK Parti Grup Başkan Vekili ile beraber alım yapılacağını, üç bin civarında alım yapılacağı ifadeleri gündeme geldi ve görülen olayda e, tatilden önceki, yani Cuma günü sıralamalar yayınlandı. Bir şekilde adım adım atamalarla ilgili sürece giriyoruz. Atamalar, eğer daha önce hiç bu sınava girmeyen arkadaş varsa Ö S Y M tarafından alınıyor. Tercihler daha doğrusu. Bir tercih kılavuzu yayınlanıyor. Tercihlerde şu ana kadarki uygulamalarda para alımı, yani herhangi bir para, herhangi bir ücret yatırmıyorsunuz. Sınava yeni giren arkadaşlarla ilgili bunları uyarayım ben. Tercihleri Ö S Y M'nin e, sayfasında, E K P S sayfasında açıklanan tercih kılavuzuna göre yapıyorsunuz. Kadrolar açıklandığında, alımlar açıklandığında herkesin o tercih kılavuzunu bilgisayarına, telefonuna indirmesini, indirmesini isteriz. Sıralamalar kendi E K P S S sayfanızda mevcut arkadaşlar. E K P S S sayfanıza girdiğinizde branş sıralamasında sıralama. Yalnız orada şu yanlışı yapıyor arkadaşlar. Birden farklı sıralamaları seçiyor. Yani kendi nitelik kodu neyse. Hocam işte bir arkadaş arıyor sabah on yedi bininci sırada, işte ben muhasebe ekonomi bölümünü seçtim, birinci sıradayım. İyi de o bölüm zaten yok. Yani e, e, Ö S Y M kadrolarda Türkiye'deki tüm kadroları, tüm öğrenim durumlarını yansıtmış oraya. Orada birinci çıkman Zaten normal, çünkü orada senden başka orayı tercih eden ki sen orayı yazsan bile alım olmadığı için birinciliğin hiçbir önemi yok. Özellikle sınava orta öğretim yani lise düzeyinde giren arkadaşlar çok yanlış yapıyor. Özellikle de puanı yüksek olan arkadaşlar yanlış kontenjanlarla yanlış tercihlere yönlendirme yapıyor ve her dönem onlarca yüzlerce arkadaş atamayı kazandığı halde o bölüme yazamayacağı için ve Ö S Y M bunu görüp engelleyemediği için ben kazandım diye seviniyor. Evraklarını teslim ediyor. İçerideki memur bakıyor. Kardeşim diyor, sen buraya yazamazsın ki diyor. Senin diyor şu şarttan dolayı buraya yazamazsın diyor. Biz diyor şu özelliği istedik diyor. Biz diyor yeşil gözleri istedik diyor. Senin gözün diyor kahverengi diyor basitçe. O yüzden de nitelik ve nicelik kodları önemli arkadaşlar. O farklı sıralamalarda baktığında ben birinci sıradayım diyen arkadaşlar çok fazla sevinmesinler. Ha, puanlarınız yüksekse doksan üç doksan dört ise tamam. Branş sıralamam beş yüz kırk bir dediğinde Berfin, senin önünde beş yüz kırk bir tane çocuk gelişimi öğrencisi şeyi var, adayı. Yapacağın şey ne güzel kardeşim? Hiç gocunmadan E K P S S iki bin yirmiye hazırlanacaksın. O beş yüz kırk bir sıralamayı üçe dörde düşüreceksin. Ya arkadaşlar bakın tekrar söylüyorum. Genel sıralamada ilk iki binin içerisinde olmayan arkadaşlar branş sıralamasında doğru branşları seçtiğinde ilk on beşin yirminin içerisinde olmayan arkadaşlar çok fazla heveslenmesin. Çünkü hayal kırıklığına yakın bir tarihte uğrarsınız. Şimdi bir şeyler açıklanmadı. Kadrolar açıklanmadı. Kadrolar açıklanmadığı için sağ tarafa bakıyorum ekranda çünkü görüntü arkadaşlar, o yüzden. Kadrolar açıklanmadığı için bir şeyleri daha net söyleyemem. Burada iki bin bir, üç bin bir, dört bin bir kodları var. iki bin bir, üç bin bir, dört bin bir. iki bin bir genel lise alımları. üç bin bir genel ön lisans alımları, yani bölümsüz her ön lisans mezunu başvurabilir. dört bin bir genel lisans alımları. Sizin sınav sonuç belgesindeki sıralamanız iki bin bir, üç bin bir, dört bin birdeki sıralamanız arkadaşlar.
Yani bakın Hamza Varol arkadaşım. Zaten orada üç binlik bir söz verildi verilmedi belli değil. Belki bu atama bin iki yüz kişi olur. Belki bin sekiz yüz kişi olur. Belki iki bin kişi olur. Belki üç bin dört yüz kişi olur. Çağlar, o kadronun kaç kişi açılıp açılmadığı her sene değişir. Ama bilgisayar teknisyenlik kadrosuna da alımlar, nitelik kodları önemli. Evet. Şimdi sorularınıza aslında anlatacak çok şey var ama tekrar söylüyorum. Bir kadrolar açıklansın. Biz bir oturup bir çalışalım. Sizler de çalışın. Kişisel düşüncem bu cumaya kadar açıklanması gerekir. Eğer açıklanmazsa önümüzdeki hafta cumaya kadar açıklanır diye bekliyorum. Çünkü o kadar açıklama yaptılar. O kadar söz verdiler. Yani bunu daha da fazla bekletmezler diye düşünüyorum. Mutlu, bugüne kadar branş sıralamasının açıklandığı gün tercihler açıklanmıştı. Yok. Branş sıralamasının açıklanmadığı süreçler de oldu. Ha, olay şu, tercihlere yakın branş sıralaması açıklaması yapılıyor. Zehra, te-, sağlıkçı alımı olur mu hocam sizce? Bilmiyorum. Tercihler ne zaman ben de bilmiyorum Bilal. Yani ben geneli olarak söylüyorum. Mutlu, herhangi bir şekilde seni eleştirmek falan değil can arkadaşım. İnsanlar şey yapmasın diye. Yankı, herkesin hakkı. Benim hakkım varsa herkese helal olsun. Sadece sayfaya destek olun. Abone olun. Bize destek çıkın. O yeter. Ön lisans genelden sekiz yüz otuz yedi sıralamam. Ön lisansta açılan her üç kadrodan ikisi teknik kadro bölümüne bağlı arkadaşım. Eğer üç bin birden atama bekliyorsan birinci atamanın komple gitmesi lazım. Ve yedi yüzlü sayılar olması lazım. Kuzey Levantoğlu, bundan önceki Mutlu'nun dediği gibi bundan önceki alımlarda hep beş yüz beş yüz öğretmen alımı oldu. Yine beş yüz çıkabilir. Mehmet Kavuk, hocam size çalıştırdığınız sorulardan hiçbiri çıkmadı. Haksızlık yapma Mehmet. Bir ara gelirsen Bakırköy'e ben soruları birebir de sana hangileri çıkmış hangileri çıkmamış önemli gösteririm ki burada birebir aynı soru çıkması ki çıktıdan ziyade sizin benzer soruları çıkartmanız. Öbür türlü bizim birebir aynı soruları size verirsek eğer bir sınavda beş tane on tane bizim o hain örgüt FETÖ vardı ya, FETÖ'den hiçbir farkımız kalmaz. Onun zaten olmaması lazım.
Evet. Çınar, bir tane daha yazarsan okumayacağım. Hocam hayırlı günler. Tarih bölümünde otuz sekizinci tarih öğretmeninde dördüncü Tarih bölümünde dördüncü sıradayım. Öğretmenlik istiyorum. Her tercihimi öğretmenlik yapsam olur mu? Kolay gelsin. Tarih öğretmenliğinde dördüncü sıradaysanız ve dört tane tarih öğretmeni alınırsa dört tane tarih öğretmeni alınırsa atanırsınız. Hocam öğretmen alan dalı yok. dört yüz seksen yedi sıra ne diyorsunuz hocam? Saygılar. Hizmetli çıkar. Birinci veya ikinci alımda. Türk Dili ve Edebiyatı'ndan üç yüz onuncu sıra. Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenliğinden on birinci sıra gözüküyor. Olur mu hocam? Türk Dili Edebiyatı'nda işin zor ama öğretmenlikten dolayı olur gibi gözüküyor. kırklı alımlar olursa. Yani şimdi e, kuşu serbest bırakırsam gelir sağımı solumu konur. Onunla ilgilenmediğim için kulağımı falan ısırır. Bence <laughs> hiç istemezsiniz. E K P S D Mail yetmiş Akbaş. Ön lisans organik tarım iki bin yirmi bölüm. Neredesin? Buradan gitti. Buradan. Sıralamam on bir. İşte organik tarım bölümü alınsa arkadaşlar sizlere orada ön lisansta tekniker kadrosu açıyorlar genelde. E K P S'nin E K P S alınan en büyük yanlışı o. Genel bir kadro açıyorlar tekniker ve diyorlar ki şunlar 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 başvurabilir. Sadece tarımla ilgili ön lisans kadrosu açılsa on bir kişi olsa şanslısın. Ama üç yüz tane tekniker kadrosu açılıyorsa sen o üç yüz kişi içerisindeki sıralaman ne? Onu bilmen lazım. iki bin yedi yüz on beş lisans düz memurluk şansım var mı? Önündeki öğretmenlere, mühendislere bağlı. Üçüncü alım olursa ve yaklaşık dokuz yüz dokuz yüz dokuz yüz olursa Kerem, ki üçüncü alım olup olmayacağı meçhul olabilir. Kuzey, İlahiyat lisans beşinci sıradayım. Öğretmenlik gelir mi hocam? Öğretmenlikler için biliyorsunuz pedagojik formasyon. Ha bazıları aranıyor, bazıları aranmıyor muhabbetleri var. Değişiyor ama öncelikle pedagojik formasyon arandığını biliyorsunuz.
Hova değil hoca Bünyamin. Teessüf ettim. Hova sensin. Yani beşincide gelmesi lazım. O kadroda öğretmenlik açıldığında fizik, kimya, biyoloji, matematik, Türkçe, Türk Dili Edebiyatı, tarih, coğrafya, felsefe grubu, İngilizce gruplarında yaklaşık olarak otuzar kırkar kadrolar verildiği an o sıralamadaki arkadaşlar gider. Yani sıralamayla doğru orantılı olarak düşünün. Hepsini sıralamayla doğru orantılı olarak düşünün arkadaşlar. İşte onlar için de öğretmenlikte yalnız Milli Eğitim Bakanlığı'na başvuruyorsunuz. Onu biliyorsunuz. Memurluklarda Ö S Y M alıyor. Öğretmenlik atamalarında Milli Eğitim Bakanlığı alıyor. üç yüz doksan iki ilk atamada memur olma ihtimali var mı? Nedir? üç yüz doksan iki kişi içerisinde bana göre en az bir yüz yüz yirmi tane mühendis vardır. Eğer onlar memurluk istemezse sen yüz kırklı sıralara düşersin. yüz kırklı sıralarda da eğer yüz elli tane memur kadrosu varsa atanabilirsin. Yani basitçe işlem bu. Ama işte o eğerler, eğerler, eğerler. Eğer ifadesi biliyorsunuz koşullu ifade. Birinci koşul gerçekleşecek, ikinci koşul gerçekleşecek. Öğretmenlik yapabilir raporunu Kuzey Leventoğlu bildiğim kadarıyla öğretmenlik yapabilir raporunu almış olman lazım. Zihinsel bir sıkıntı olmaması lazım. O raporu bir an önce eğer öğretmensen rapor için başvur derim. Mail yetmiş. Organik tarımda sıralaman ifade etmiyor Can. Bölüm olarak ön lisanslarda tekniker kadrosundaki sıralaman önemli. Oradaki sıralaman önemli değil ama yazdığına göre atanman biraz zor. Büroda dördüncü sıradayım ama İmam Hatip mezunuyum. Yazabilir miyim? Hem İmam Hatip bölümü mezunu olup hem büroda nasıl dördüncü sırada olabiliyorsun arkadaşım? Orada yanlış yerlere bakıyorsunuz. İmam Hatip mezunuysanız İmam Hatip'teki sıralamaya bakmanız lazım. Siz olmayan, öğrencisi olmayan bölümlere giriyorsunuz. Orada birinci, ikinci, üçüncü gözüküyorsunuz. Ama o kadrolar zaten öğrenci yok. Artı o kadrolar açılsa bile siz oralara tercih yapamazsınız.
Mehmet Müniroğlu, hocam ön lisans sıralamam üç yüz otuz, düz mezun memur olma ihtimalim var mı? Eğer yüz tane yüz elli tane düz memur kadrosu açılırsa evet. P D R doksan dokuzuncu sıradayım, yetmiş beş puan aldım. Durumum ne olabilir? Selen Nur, sence P D R'den birinci, ikinci, üçüncü alımda doksan beş kişi alırlar mı? Yani cevabını sen vereceksin. bin on yedinci sıradayım. seksen sekiz puan aldım. Hizmetli kadrom olur mu? Alımlara bağlı can arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. Basitçe bir hesap yapayım. Bazı arkadaşlar öğretmenleri de içine katıyorum. Öğretmenleri katmadan sayın siyasi parti yöneticisinin söylediği lafları doğru kabul ederek yola çıkıyoruz. Dedi ki biz iktidarız. Biz yalan söylemeyiz. Eyvallah. üç bin kişilik bir kontenjan açıldı diyelim ki doğru söyleyip söylemediğini doğru söyleyip söylemediğini alımlarda göreceğiz. Bunu da millet şahit olacak. üç bin kişi. Öğretmenleri hiç almıyorum. Bu üç bin kişinin dört yüz tanesini kurayla alsalar. Biliyorsunuz ilk öğretim ve orta öğretim mezunlarını kurayla alınıyor. Noter huzurunda kura çekiliyor. Ki şu ana kadar da söyleyeyim. Ben iki bin on ikiden beri E K P S ile uğraşıyorum. Açıkçası şu ana kadar ben kurayla atanan bir kişiyi de görmedim, duymadım. Bunu da antiparantez içerisinde yazayım. iki bin altı yüz kişi kaldı. iki bin altı yüzü hakkaniyetli olarak üçe bölerlerse bin iki yüz, bin iki yüz, bin iki yüz. Ama her zaman bu kadronun bu kadronun aslan payını lisanslar alıyor. Diyelim ki pardon iki bin altı yüz değil, sekiz, on altı, yirmi dört, sekiz yüz elli, sekiz yüz elli, sekiz yüz elli, pardon bin iki yüz, bin iki yüz elli yanlış, üç bin altı yüz elli. Her zaman lisanslar alıyor. bin tane lisans olsa bin. bin tane lisans. Ne kaldı? bin altı yüz. dokuz yüz ön lisans olsa ki bence lise sayısı ön lisans sayısından fazla olacak. Ne kaldı? yedi yüz. yedi yüz de lise. Pardon, teknik bir arıza, özür dilerim. Masa sallandı. Şimdi lisanslar içerisinde mühendis kadroları var.
İlahiyat kadroları olabilir. Sağlık kadroları olabilir. Masa sallandı. Masa deprem olmadı. Deprem olsa canlı yayında ne işim var? Hemen kaçacak bir yer ararım. <laughs> Allah korusun. Evet. Bin tane lisans. Bana göre bin tane lisanstan memurluk kadrosu dört yüz tanedir. altı yüz tane de farklı özel nitelikli kadrolardır. Hukukçular var. Mühendisler var. Sosyal hizmetçiler var. Şunlar var, bunlar var. Gelelim on lisans kayıtlarına. dokuz yüz ön lisans alınırsa eğer, dokuz yüz ön lisans alınırsa bunların altı yüz altı yüz elli tanesi tekniker olur. Ki genelde öyle alıyorlar. Yani iki yüz elli tane de memurluk veya diğer bölümlere gider. yedi yüz tane lise kaydının da yine iki yüz elli üç yüz tanesi tekniker olur. Bir üç yüz tanesi filan hizmetli olur. Bir yüz yüz elli tanesi de, ya sayıya bağlı olarak yüz tanesi de belki yüz elli tanesi de memur olur. Bakın arkadaşlar, iki bin on sekizdeki sayılar da iki bin on altıda, iki bin on dörtte ilahiyat, e, ilahiyatın bağlı olduğu Diyanet İşleri Başkanlığı alım yapmadı. Bunu iki bin on sekizde acısını çıkarttı. iki bin on sekizde bolca ilahiyatçı aldı. O yüzden de sayılar, rakamlar, bu vermiş olduğum istatistikler değişebilir. Olmayan çocuğa don biçiyoruz. Çocuğun cinsiyetini bilmiyoruz. Çocuğu hangi üniversiteye göndermeyi planlıyoruz gibi öyle bir şeyler. Bunların hepsinin inşallah bu hafta cevapları gelir. Tekniker ön lisans bu kadar çok, işte sıkıntı o, mutlu. Buradaki tekniker kadrolarındaki kişiler bin iki yüzüncü, bin altı yüzüncü, bin sekiz yüzüncü, iki bininci sıralarda olduğu halde kadro onlara açıldığı için onlar sizin yerinize geçiyorlar. Anladınız mı? Olay burada, sıkıntı o zaten. O diyorsunuz ya hocam yetmiş altı ile kapanmış, yetmiş dört ile kapanmış, yetmiş sekiz ile kapanmış. Onlar sıkıntı o.
Erkan şimdi otuz beş krediyi buraya alma. Evet. Başka soru böyle mantıklı. iki bin on sekizde iki bin yirmi, iki bin on sekizdeki sıralamanız belli. Önünüzden gidenler belli. iki bin yirmideki sıralamanız belli. iki bin on sekiz iki bin yirmi sıralamanızda hangisinde ön sıradaysanız ona göre tercih yapın. Benim düşüncem. Sıralamada iki bin on sekiz iki bin yirmiyi karıştırıp yeni bir sıralama yapacaklar. O sıralamada siz hangisinde öndeyseniz ona göre tercih yapın. Tabi o sıralamada da bu sefer çift kayıtlar olacak. Yani bir sürü karmaşık ince işler. İmam Hatip mezunu olan sadece Diyanet kadrolarının tercih yapabilir. iki bin bir düz memurluktan her yere tercih yapabilirsiniz. Ama puanınız doksan üçlü doksan dörtlü yerlerde değilse de Diyanet kadrolarını kovalayın derim arkadaşlar. Çünkü orada çok daha şanslısınız. Evet. Evet arkadaşlar. Hafta içi yaşayacağız, göreceğiz. Ya bak Yankı, ben dedim ki beni arkadaşlar eleştiriyor. O üç bin kişilik kadroya öğretmenleri koyduğum için beni eleştiriyor. Velev ki dedim. Hadi dedim öğretmenler olmasın dedim. Yani kadroyu şişirdim. Ben tekrar söylüyorum, bu tip şeylerde dün akşam yine bir haber vardı. Hükümete yakın gazetelerden birinde ve haber kaynaklarından birinde yüz bin memur alınacak. Bakın ne güzel bir haber. yüz bin memur alınacak. Oo, yüz bin memur. yüz bin memurun bir kere kırk bin tanesi iki bin yirmi Ağustos'ta ataması yapılmayan öğretmenler. yirmi bin tanesi Ocak veya Şubat içerisinde ataması yapılması gereken öğretmenler. on iki bin bir, on iki bin yaklaşık sekiz bin bir, yirmi bin tanesi alınacak polisler. Yaklaşık altı bin tanesi bekçiler. Yaklaşık sekiz bin tanesi sağlıkçılar. Kalanlar maliyeye üç yüz, dışişlerine iki yüz, A'ya yüz. Yani sizin K P S S sınavına girdiyseniz düz K P S S'ye yaklaşık olarak üç milyon insanın beklediği kadro sayısı üç bin filan. Hani yüz bindi? Bu yüz bin kadro tüm nitelikli kadrolar dahil. Çoğunluğun beklediği kadro üç bin. Yani hep bunu anlatmaya çalışıyorum.
Tercihleri siz yapıyorsunuz. Tercihler sizde. Hangi ile gitmek istiyorsanız o ili yazıyorsunuz. İstemediğiniz, çalışmadığınız ilde olmasın zaten. Kahraman ne demiş? Öğretmenleri de bizim seviyeye düşürmesinler, ayrı olsun. Da maalesef o sayıya, yani ben şunu tekrar söylüyorum arkadaşlar. O üç bin sayısı inşallah ben yanılırım. İnşallah beş bin, altı bin, on bin, on iki bin olarak açıklanır. Ama bunları tarihe not düşüyorum. İnşallah ben yanılırım ama şimdiye kadar hep genel kadroyu, toplam kadroyu söyledi siyasiler. Çalışma Bakanı açıklama yapılıyor. Ocakta alım yapacağız diyor. Niye diyemiyor? Ocakta üç bin tane alım yapacağım. Çünkü o kadroları belirleyecekler şu anda. Kadrolarla ilgili de tekrar söylüyorum. Umarım ben yanılırım. Yaşayıp göreceğiz. Evet arkadaşlar. YouTube kanalımıza üye olmayı unutmayın. Kocakafa nokta org uzaktan eğitim E K P S S iki bin yirmi için sayfamız on beş Ocak'tan itibaren yayına başlıyor. Puanı düşük olan E K P S S iki bin yirmi ikiye hazırlanacak her arkadaşın yanındayız. Zihinsel, lise, ön lisans, lisans ve görme olarak ayrı ayrı sınıflarımız mevcut. yedi gün yirmi dört saat internet sayfamızdan canlı bağlantılarla, online bağlantılarla sayfayı destekliyoruz. Fiyatımız bin yedi yüz elli lira. on beş Ocak iki bin yirmi birde sayfamız başlıyor. Kendinize iyi bakın. Bu da videonun sonunda reklam. beş yüz otuz iki üç yüz elli dört seksen bir doksan sekiz Gazi Hoca. Allah'a emanet olun.